Çadır kente, sivillerin üzerine bomba atıldı. Bunun için İsrail'i kınamak için toplandık.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Yıllardır Gazze'de soykırımda bulunan Siyonist İsrail yirmi altı Mayıs günü yeni bir caniliğe imza atmış ve Filistin halkının haklı direnişleri karşısındaki başarısızlıklarını unutturmak için Refah'ta onlarca Filistinliyi bombalarla yakarak şehit etmiştir. Güvenli bölge ilan edilen ve kadınların, çocukların, yaşlıların bulunduğu çadır kenti vurmak, insanlıktan uzak vahşilerin kanlı ve kalleş yüzünü bir kez daha göstermiştir. Refah bölgesine sığınan masum sivillerin üzerine bombalar yağdıran katil İsrail yine insanlık suçu işlemiştir. Daha yürüme çağına gelmemiş bebekleri diri diri yakan bu Siyonist çete bütün dünyanın tepkisine rağmen herkesin gözü önünde terör eylemlerini sürdürü, sürdürmeye devam etmektedir. Tüm dünyanın sessizliğinden aldığı cesaretle katil Siyonistler insanlıktan uzak bir halde terör saldırılarını sürdürürken gerçekleşen bu son saldırı artık sözün bittiği yer olmuştur. Gazze'de süregelen bu katliam ve direniş, doğruyu yanlıştan, haklıyı zalimden, izzeti zilletten ayırt eden bir canlı bir örnek olarak karşımızda duruyor. Siyonistler Filistin'de sadece bir halkı değil, aynı zamanda tüm insani ilke ve değerleri sistematik bir şekilde katlediyor. Batılı devletler ise bu katliama göz yummanın da ötesinde İsrail'i açıktan desteklemekten çekinmiyor.
İllezîne keferû setuğlebûne setuğlebûne ve tuhşerûne ve tuhşerûne ilâ cehennem İlâ cehennem İlâ cehennem.